Evet, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kızlar. Hoş geldiniz. Alışverişleri Rümeysa göstermişti zaten. Ama one minute azadım.
Ana, bu yeniliyor mu?
He, mısırını götür ver de bir yesin. Bizim evde tabii ki de yoğurt mayalanmamız bu şekildedir. Normal diğer videolar gibi ses sessizce yapamıyoruz. Çok istediniz. Narin abla mutlaka yoğurt kendin de yap. Biz de bu akşam işte dün eşimle süt aldık çiftlikten. Kızlar gerçekten şu gördüğünüz süt orada 2.80'di 1 litresi. Ama çiğ süt, hani hiç işlenmemiş bir süt. Hemen onu ne yapacağım? Tencereme alacağım. Ondan sonra güzelce 10 dakika kaynatacağım. Önce kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Öyle 10 dakika kaynayacak. Ondan sonra da yoğurdumuzu yapacağız. Hadi bana kapağını açıyor musun sen?
Al ağzını. Bir saniye.
Evet, Rümeysagil'de sesleri yok. Hani öbür taraftalar mı? Neredeler? Aman gelmesinler şu an mutfağa. Şöyle sütümüzü tencereye aldık. Oh, mis gibi süt. Kızlar kaynamaya başlarsa ondan sonra altını kısacağız. Güzelce kendi kendine kaynayacak. Kaynamaya başladıktan sonra da böyle ara ara karıştıracağız ki şeyleri gelsin, kabarcıklar çoğalsın diye. Sütün çok baharlanıp kaynaması çok güzel yoğurdunuzun mayalanması için. Sonra tahta kaşık kullanırım. Şimdi size göstermek için hani bundan böyle daha iyi yapabiliyorsunuz ya çömçükle. O yüzden çömçükle gösteriyorum. Sonra tahta kaşık da kullanacağım yani ses yapmasın diye. Ben de yaklaşık valla 10 senedir neredeyse yoğurt yapmıyorum kızlar. Yani bilmiyorum artık tutacak mı tutmayacak mı. <laughs> Onu da hep beraber bakacağız. Hadi bakalım sütümüz kaynasın. Ondan sonra zaten aşama aşama size göstereceğim nasıl yaptığımı. Püf noktalarını da göstereceğim. Ondan sonra nasıl güzel bir yoğurt elde ederiz ona bakacağız. Kızlar tabii ki de gidip de inek yoksa etrafınızda normal dükkanda da süt alırsınız. Ama süt alırken tam yağlı süt alın. Çünkü tam yağlı süt çok güzel oluyor yoğurdu. Az yağlı süt alırsanız yoğurdunuz çok cıvık gelebilir. Yani öyle işte. Hadi bakalım ya, yine çok çene çaldım. Evet kızlar, bakın şunu demek istedim. Hani böyle bol köpürtün sütünüzü kaynarken. Çünkü bol köpüren süt çok güzel oluyor. Hem güzel kaymak da tutuyor hem de gerçekten güzel mayalanıyor. Ara ara, sürekli değil ama ara ara gelip de sütünüzü böyle karıştırın. Soğutacağımız zaman da aynı bu işlemi yapıyoruz. Ara ara sürekli karıştıra karıştıra tenceremizde soğutup mayalayıp şişelerimize aktarıyoruz. Yani hangi kasede mayalamak istiyorsanız. Bu şekilde.
Şöyle sütüm kaynayana kadar yoğurdumu hazırlayayım. Çünkü oda sıcaklığında olması lazım mayanın. Çıkardım şimdiden dışarıya. Şöyle bir buçuk dolusu yani 1,5 yemek kaşığı yoğurt aldım. Bu arada bunu kullanacağım. Eğer önceden yapmış olduğunuz kendi ev yoğurdunun mayası olsa tabii daha güzel olur. Ama yok, ne yapalım? Artık bu yoğurttan maya saklarız biraz. Şöyle alayım, dışarıda bu dursun. Ya süt mayalıyorum mesela şöyle. <laughs> Şöyle tutar, şöyle rezil olma. He. En üsttekinde. Heh, kızlar süt kaynıyor.
Sara.
Kızlar sütüm 10 dakika kaynadı güzelce. Ondan sonra ocaktan aldım. Şu tezgahıma indirdim. Böyle ara ara karıştıra karıştıra sütümü soğutacağım. Direkt soğumaya da bırakabilirsiniz. Ama bu şekilde daha güzel oluyor demiştim zaten başta da. Ara ara, yani sürekli değil ama arada bir böyle karıştırın. Heh. Ondan sonra da test edeceğiz parmağımızdan. Ondan sonra da şişelere gidecek. Mayalısını ekleyeceğiz ve devam edeceğiz. Hadi bakalım. Sütümüzü dediğim gibi bu şekilde soğuttuk güzelce. Yani kendi kendine soğudu da tabii ara ara sürekli karıştırdım. Şimdi test ediyorum. Termometreniz varsa ondan ölçün. Yaklaşık 42 derece olması lazım sıcaklığı. Şöyle küçük parmağımı bandırıyorum. 8'e kadar sayın. Parmağınız yanmıyorsa süt hazırdır demek. Zaten ben de bu anca bu kadar çene çaldım. Yanmıyor. Sütüm hazır mayalanmaya. Şimdi ne yapıyoruz? Kamerayı sizi buraya indiriyorum. Hadi bakın kendinize. Şimdi Mirzoş. Mirzoş da anneannesini izliyor. Şu sütümden şey aldım, hazırladım, yoğurdum burada. Biraz süt ekleyeceğim ona. Şu şekilde. Karıştıracağım güzelce ne. Güzelce karıştırdık. Pürüzsüz bir hale getirdik kızlar. Yoğurdumuzu oda sıcaklığı olmasının sebebi de yoğurdunuz eşkimesin kızlar. Eşkime yapmasın diye çıkarttım önceden. Ondan sonra ılık sütümden de ekledim. Hı. Bu şekilde tencereme döküyorum. Ve güzelce karıştırın. Çok güzel karıştırın ki hiçbir şey içinde şeyi kalmasın kızlar. Hı. Hani şişelere dökeceğiz ya. Mayası güzel gelsin. Dur oğlum. Heh. Şimdi ne yapıyorum? Güzelce şişelerime boşaltacağım.
Evet kızlar, şu şekilde tam iki şişe geldi. 2 litre olduğu için demek bunlar da tam birer litrelikmiş. Dedim belki fazla gelirse küçük şişeye de boşaltırım ama bu şekilde yetti. Ne yapıyorum? Üstüne güzel mutfak bezimi seriyorum. Tertemiz temiz mutfak bezini. Şöylece örtüm üstünü. Ondan sonra kapaklarını şu şekilde kapatayım. Şöyle hava şey olmasın diye. Ondan sonra üstünü güzelce örteceğim kızlar. Şu şekilde 5 saat durması lazım. Şimdi hemen mutfak bezi örtüyorum. Yenikten örtüyorum üstüne kızlar. Şöyle güzelce sıcak bir ortamda olması lazım kızlar.
İki tane şeker olmaz. İki tane.
Eğer çok eviniz soğuksa bayağı üstünü örtün.
Ya eriyor bak.
Mutfak gayet sıcak. Yani güzel. Bu şekilde örttüm. Böyle 5 saat dinlensin. 5 saat sonra üstünü açacağım.
Kaşık
Sara'nın önlüğünü de örtelim.
Ay onu zamanında ne emek vermiştim okul yüzünden.
Okul için.
Ama çok
Hadi bakalım 5 saat sonra görüşeceğiz. Kız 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 yoğurdum kız.
Bakacağım bunu
Allah Allah, bu evde yoğurt mayalamak da zaten bir dert.
takman lazım.
Nasıl takacağım? Kız o şu an yoğurda ver kız. Bak bozdu, gördünüz mü kızlar? Ben ne yapayım hadi. Evet kızlar, süremiz doldu. Yaklaşık 4,5 saattir burada. Yani 4,5-5 saat arası mecbur durması lazım. Fazla durdurursanız yoğurdunuz eşkime yapar ve hiç güzel olmaz. Ondan sonra ne yapacağız? Hemen üstünü açacağım. Soğumasını bekleyeceğiz. Hiç ellemeden, kıpırdatmadan bu şekilde güzelce ağzı açık soğuyacak. Ağzını kapatmadan da o şekilde buzdolabına yerleştireceğiz kızlar. Bunlar püf noktalar. Eğer kapağını kapatıp buzdolaba yerleştirirsek yoğurdumuzu, o zaman sulanma yapar. Terleyince su içine akar ve o da yoğurdunuzun sulanmasına sebep olur. Ne yapıyoruz? Şimdi güzelce açacağım yavaşça üstünü. Ondan sonra iyice oda sıcaklığına geldikten sonra, yani güzelce şişem soğuduktan sonra buzdolabına indireceğim. Hadi bakalım. Dur şöyle mi, nasıl açayım? Bir şu birini açak da başta. Bakın hani istediğim kıvama gelmiş mi? Hadi bismillah.
Evet. Aynen bakın. Tutmuş kendini. Bu şekilde hiç ellemiyoruz. Böylece soğumasını bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet kızlar, yoğurtlarım güzelce soğudu. Şimdi hemen alıp buzdolabına indiriyorum. Yarına kadar da orada duracaklar, akşama kadar. Ondan sonra da bakacağız hep beraber nasıl oldu. Tuttu mu tutmadı mı? Hadi bakalım. Evet kızlar, yoğurdumuz olmuş vaziyette. Buzdolaba indirirken de kapağını kesinlikle kapatmıyoruz. Bir gün boyunca bu şekilde buzdolaba indirdim ve bugün ertesi gün ve hatta misafirim gelmişti. Şimdi yoğurt testi yapacağız.
Aynen.
Hani gerçekten tuttu mu tutmadı mı, taş gibi olmuş ama bakacağız. Bakın.
Aha.
<laughs> Böyle resim çekme. Gerçekten çok güzel tutmuş. Ama şimdi tabii ki de kaşıkla tabağa da koyalım. Değil mi Rümeysa'cığım?
Aynen.
Ondan sonra yeme testine de geçelim.
Aynen.
One minute girls. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Bakın bakın. Şöyle yakına geleceğim kameracı.
Oo, kaymak kaymak.
Bakın. Taş gibi yoğurt olmuş. Diyorlar ya abartı abartı.
Hmm.
Taş gibi. Abartmaya gerek yok. Aha gözünü izam görüyor değil mi Rümeysa'cığım?
Aynen.
Heh, şu şekilde. Ve tadına bakalım bir de.
Ben de merak ettim. Normal yoğurt gibi mi? Ben hiç yemedim el yapımı.
Hemen vereceğim sana. Çünkü uzun yıllardır yapmıyorum Rümeysa.
Ver.
Şahiste hep yapıyor. Şahiste hep yoğurt yapıyor.
Bakayım.
Bu normal süt, inek sütü yani.
Hmm.
<laughs> Gerçek yoğurt, doğal. Mirzoşuma da yedir bundan Rümeysa.
Hmm. Aynen çok güzel.
Evet, bir yoğurt tarifinde sonuna geldim. Çünkü beni deli ettiniz. Narin yoğurt yap, Narin yoğurt yap, Narin size abartmadan yoğurt yaptı işte. Hadi bakalım, bir dahaki videoda da görüşmek üzere ve bay bay ediyorum.